Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak bir enerji kartıyla başlamak istiyorum. Oğlak Burcu. Genel. Oğlak Burcu. Genel. Evet sevgili Oğlak Burçları, bu dönem biraz finansal sıkıntılardan geçiyor olabilirsiniz. Halihazırda şu anda yaşıyor da olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde de bu biraz daha açıkçası devam edecek gibi gözüküyor. Biraz alacaklarınızı almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bu yaşadığımız sebeplerden dolayı işsiz kalma gibi durumlar zaten söz konusu oluyor vesaire vesaire. Biraz böyle ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken, biraz daha temkinli harcamanız gereken önümüzdeki günlerde bir enerjiniz var kartınıza baktığımız zaman. Şimdi bakalım Tarot ne diyecek? Oğlak Burcu. Genel. Oğlak Burcu. Genel. Genel. Sanki bu zamana kadar açtığım burç arkadaşlarında genel itibariyle kılıçlar çok fazla. Sanki öyle bir dönemden geçiyoruz ki herkes genel itibariyle böyle bir hayatıyla ilgili mantıklı bir şekilde karar vermek, hayatını belki de gözden geçirmek, daha böyle bilinçli bir şekilde hareket etmek gibi bir şeye, nasıl söyleyebilirim, girmişler gibi gözüküyor. Evet sevgili Oğlak burçları. Şimdi ilk kartınıza baktığım zaman açılış konuşmam demin de az önce söylediğim gibi hayatınızda daha böyle mantıklı karar vermek, duygularınızı geri plana itmek, etrafınıza duvarlar örmek, hiçbir size göre saçmalık olan, size göre ne istediğini bilmeyen, size göre güvenilir olmayan kişileri hayatınıza almamak ya da onlara güvenmemek gibi bir enerjiniz gözüküyor ilk kartınıza, Kılıç Kraliçesi kartınıza baktığımız zaman. Hemen onun yanında Aşıklar kartımız var. Aslında birine karşı gerçekten sevginiz var sevgili Oğlak burçları. Gerçekten yürekten seviyorsunuz. Gerçekten o kişinin ruh ikizi olduğunu düşünüyorsunuz. O kişiye karşı güzel hisleriniz var. Daha ilişkinin başlangıcı olabilir. Bir hoşlanma aşaması da olsa bu. Gerçekten güzel ve samimi hisleriniz var ve dediğim gibi belki de bu kişiyi daha önceden tanıyormuş gibi, ruh eşinizmiş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Fakat buna rağmen de yine de daha böyle ilişkiye ya da duygularınıza temkinli yaklaşıp duygularınızı biraz geri plana atarak bu konuyla ilgili hareket etmek istiyor gibi gözüküyorsunuz. Mantıklı bir şekilde karar vermek ve seçim yapmak istiyorsunuz. Yine hayatta yapmak istedikleriniz, bir amacınız olabilir, spesifik bir amacınız olabilir sevgili Oğlak burçları ya da birden fazla genel manasıyla hayatınızla ilgili olabilir bu. Odaklanmış, bir şeyleri başarabileceğinize odaklanmış görüyorum sizi. Elinizdeki bütün materyallerin olduğuna inancınız var. Diyorsunuz ki un var, şeker var, neden helva yapmayayım gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji içerisinde şu anda hissetmesiniz bile önümüzdeki günler içerisinde gireceksiniz. Yani istediğim şeyi yapabilirim, elde edebilirim. Elimde yeteri kadar güç var ve bunların, bu dileklerin ve bu enerjinizin de karşılığını yavaş yavaş almaya başladığınızda göreceksiniz. Çünkü neden? Siz bu enerjiyi zaten ister istemez hayatınıza çağırıyor olacaksınız ve bunun meyvelerini de topluyor olacaksınız. Yine aynı şekilde daha önceden ekinlerini ektiğiniz, tohumlarını attığınız, anlatabiliyor muyum? Bir durum olabilir ve bu durumla olan ilgili inancınız kendinize demiştim ya, spesifik bir konuda olabilir bu. Elinizden geleni yapmışsınız, bütün materyalleri kullanmışsınız, bunu evrene atmışsınız bu enerjiyi. Şimdi bunun emeklerinizin karşılığını beklemek, size yol, su, hava olarak geri dönmesini beklemek. Maddi manada da özellikle belki de bir geri dönmek. Örnek veriyorum, şu anda bir yatırım yapma, bazı arkadaşlarımız için bu yaptığı yatırımın ya da verdiği emek her neyse bunun karşılığını beklemek olarak da açıkçası düşünebilirsiniz. Artık elimden geleni yaptım. Şimdi bakayım meyvelerini toplayacağım. Ne sonuç veriyor? Şu anda bir atılımda bulunmayacağım gibi bir enerjiniz olabilir. Yine aynı şekilde bu finansal sıkıntılar kartındaki enerjiyi tasdik eder nitelikte. Yani şu an için örnek veriyorum. Bir girişimde bulunmanın sırası değil. Zaten zamanında ben bir şeyler yaptım. Şu an bekleme sırası, maddi açıdan bir şeyleri beklemek, sonuçlarını beklemek ya da harcama yapmamak, beklemenin sırası gibi bir düşünceniz var gözüküyor.
Çevresel faktörlere de bakacak olursak, çevresel faktörler de özellikle sizin bu etrafınıza duvarlar ören, duygularını göstermeyen kılıç kraliçesi enerjinize karşılık sizinle hızlı bir şekilde iletişime, hızlı bir şekilde aksiyona geçmek isteyen, sizinle oturup bir şekilde konuşmak isteyen, hem sizin duygularınızı, düşüncelerinizi hem de öğrenip kendi düşüncelerini, duygularını da size aktarmak isteyen ama olaylar hızlı bir şekilde gelişsin isteyen bir kişi var. Bu kişi önümüzdeki günlerde kapınızı çalabilir, size bir mesaj gönderebilir, sizinle iletişime ve etkileşime geçebilir sevgili Oğlak burçları. Yine aynı şekilde aşıklar kartın, dedim ya, birine karşı sevginiz var, ilginiz var, hisleriniz var ama hani mantıklı bir şekilde karar vermek, olaylara mantıklı bir şekilde yaklaşmak niyetinde gözüküyorsunuz demiştim. Bu kişi, bu partner ya da partner adayı her kimse sevgili Oğlak burçları, bu kişinin kalbi kırık gözüküyor. Belki taraflardan biri üçüncü bir kişi ve partner arasında tercih yapmak zorunda kaldı ve tercih edilmeyen kişinin kalbi kırık olabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, ilişkiye üçüncü bir durum, kişinin dahil olması sebebiyle yaşanmış bir kalp kırıklığı. Örnek veriyorum, bu üçüncü durum ya da kişiyi, çünkü aşıklar bir de tercih olayı kartı da manasına da gelir. Ve hemen altında da kılıç üçlüsü kartı çıkmış. Yani örnek veriyorum, iki tane partner adayı arasında karar vermek durumunda kalmışsınızdır. Bu partneri incitmiştir. Ya da aileniz ve partneriniz arasında kalmışsınızdır. Bu partneri incitmiştir. Ya da kariyeriniz ve partner arasında kalmışsınızdır. Bu partneri incitmiştir gibi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama dediğim gibi özellikle partnerinizin ya da partner adayınızın bir kalp kırıklığı var gözüküyor. Yine özellikle sizin yolunuzu gözleyen, sizden bir haber bekleyen önümüzdeki günlerde bir kişi var. Bu kişi bir kurum olabilir sevgili Oğlak burçları. Örnek veriyorum, iş teklifinde bulunmuşlardır. Cevabını bekliyorlardır. Ya da bu partneriniz ya da partner adayınız olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama sizden bir şekilde yolunuzu gözleyen, sizin içinde bulunduğunuz o gemiyi bekleyen ya da belki de uzak mesafe ilişkisi yaşadığınız ve o yüzden de belki de kalbi kırık olan bir kişi var gözüküyor. Bu kişi önümüzdeki günler içerisinde de belki sizden bir adım bekliyor olabilir. Sizin yolunuzu gözleyecek, sizden bir sanki bir haber, bir ışık, bir sinyal bekliyor gibi gözüküyor. Çünkü bu kişi ya da kurum ya da durum her neyse gelecekte sizi istiyor. Yani hayatının planlarında siz varsınız ama bir şekilde ya uzaksınız ya sizden bir adım bekliyor. Böyle yolunuzu gözler, mesajınızı gözler gibi bir enerjisi var bu bekleyen kişi her kimse.
Evet, son kartımıza da bakacak olursak Kupa Kraliçesi kartı. Kupa Kraliçesi kartı da şu manaya geliyor. Yine özellikle bir dişil enerji. Bu dişil enerji su grubundan bir enerji sevgili Oğlak burçları. Gerçekten size karşı güzel duyguları var, hisleri var. Bu anne olabilir, arkadaş olabilir, akraba olabilir, partner aday olabilir. Çok duygularını gösteren bir kişi olmayabilir bu. Sizin beklemenize karşılık o da sizi sabırla bekliyor olabilir. Kararınızı vermenizi ya da harekete geçmenizi bekliyor olabilir. Ama dediğim gibi bu kişi her kimse size karşı gerçekten güzel hisleri var. Sadece bu hislerini şu an için göstermekten yana değil. Ve aynı değnek üçlüsü kartında belki tasdik eder nitelikte bu kişi sanki sizden bir adım bekliyor. Sizden bir mesaj bekliyor. Sizin şu anda durağan bir enerjide olduğunuzu görüyor ve kendisi de şu an için belki de sizden adım beklediği için kendisi de şu an hareketsiz bir enerji içerisinde kalıyor ve bekliyor olabilir. Bu kişi dediğim gibi duygusal bir kişi ama duygularını duygusal olgunluğa da erişmiş bir kişi. Yani genç bir enerji değil sevgili Oğlak burçları. Yani böyle çok böyle tutkularıyla hemen bugün aklına esenle hareket eden çok böyle ya Don Juan biri değil. Romantik bir duygusal bir olgunluğa ulaşmış bir kişi. O yüzden duygularını belki de çok gösterememeyi başarabilen bir kişi olabilir. Her ne kadar içerisinde sevgi vesaire de olsa ya da bir şekilde olgunlukla, sabırla dediğim gibi sizin yolunuzu, sizden gelecek olan bir mesajı ya da cevabı bekleyen bir kişi de olabilir. Yine aynı şekilde tekrar ediyorum, bakın bu illa partner olarak düşünmeyin. Bu anneniz olabilir, anlatabiliyor muyum? Yani size karşı gerçekten güzel hisleri olan özellikle su grubundan bir kişiden bahsediyoruz. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.